Evet arkadaşlar, Java CD takip otomasyon programına dair 3. videomuzda kaldığımız yerden devam edelim. Evet, kod kısımlarında kalmıştık. Genelde 3 aşağı 5 yukarı değişkenler adı üstünde değişse de kullanılan metotlar, kullanılan kod dizilimi 3 aşağı 5 yukarı aynı mantıkla yazılmıştır. Şu turuncu renkte gördüğünüz kısımlar veri tabanında oluşturduğumuz tablodaki alan adları. Ona hızlıca şöyle bir bakalım. Veri tabanı aç diyelim. Hemen şöyle hızlıca bakalım. Belgeler hangi kısımda? Şurada bakalım. Hemen mesela film kayıt diyelim. Aç diyelim. Burada iki tane tablo alanı oluşturduk. Film kayıt, kiralama işlemi. Şuradan daha iyi görünür. Şöyle açalım. İşte bu şurada NetBeans içerisinde bulunan işte yapım yılı, tür, ad F, kod F, ID dedikleri kısım film kayıt tablosundaki alanlara ait isimler. Hemen şurada gördüğünüz gibi. Hatta SQL kodu basitçe bir yazalım. From diyelim, şöyle yazalım. Film kayıt dedik. Hatta şöyle bir şekilde işte listeyi gösterdi eklediğimiz. Hatta bunun dizilimini daha kolay yazalım diye ne dedik buna? Order by deyip hemen ad F'ye göre dizilimi, evet, ad F alfabetik sıraya göre dizdi. Biz de genelde kodları bu şekilde kullandık. Gördüğünüz gibi SQLite'daki alanların, tablodaki alanların isimleri burada ve iç içe kullandık. Java kodlarıyla hani Sqlite kodlarını bir arada kullandık. Hemen akabinde aşağı inelim. Gördüğünüz gibi kısımlar değişse de hep aynı şeyleri kullandık. Ben kendime hep tekerrür ettim. Hep tekrarladım. Açıkçası dediğim gibi çok fazla kod yığınına, programın biraz hantal çalışmasına sebep verdim. Açıkçası benim de ilk bu kadar geniş kapsamlı yapmış olduğum bir otomasyon çalışmasıydı. Ara ara commentlerle ne yaptığımı belirtmek istedim. Evet, böyle bu şekilde aşağı kadar gidiyorum. Aşağı kadar gidiyor. Aslında benim size göstermek istediğim bir kısım vardı. Ve Türkçe kaynaklarda pek bulamadım. Çok basit bir şeydi ama ben açıkçası zorlandım. Şu tablodan, şu tablo diyeyim, tablo MKF, tablodan şu tablodaki veriye tıkladığımızda bir başka pencere açılmakta. İşlem penceresi adı altında şöyle yaparsak gördüğünüz gibi göstermiştim ilk videomda. Burada pencereler arası etkileşimden bahsetmek lazım. Bu bayağı uğraştırıcı. Sınıflar arası veri aktarımını biliyoruz. Ama burada parametre kullanmak mecburiyetinde kaldık. Onu da şuradan hemen gösterelim. En şu kısımda yeni işlem penceresi oluşturduğumuz şuradan gelen veri ID'si tablodan seçilen 3 tane değişkeni şurada oluşturduğumuz, bakın şurada oluşturduğumuz değişkeni bu işlem penceresine aktarmış bulunduk. Şurada hemen zaten net bir şekilde gözüküyor. Hemen bakın constructor'ına aktarmış olduk. Bu verileri kullanacağız. Çünkü bu verileri başka türlü nasıl çekileceğini ben bulamadım. Veriyi bu şekilde gönderdik. Bu metot ile bu çok can alıcı. Bununla ilgili ayrı bir anlatımda bulunacağım. Daha detaylı. Basit bir şey ama bazen gözden kaçıyor. Evet. Burada kısa yol kullanmışım. Tablo işlemleri, metotları kullanmışım. Evet, burada işimiz bitti. İşlem penceresini zaten bahsettik. Orada çünkü bazı işlemler yaptık. Hemen şöyle.
Evet arkadaşlar, göründüğü gibi kodları incelediğimizde SQL kodları ile Java kodlarının iç içe kullanım şekillerini görmüş olduk birlikte. Bunları detaylıca izah etme zamanımız olmadığından bu kadar anlattık. Çok da fazla bir şey kalmadı zaten. Evet. Diğer Java'ya dair temel eğitimle ilgili bazı videolarım olacaktır zaman içerisinde. İlk bu şekilde böyle bir video serisiyle başlamak istedim. Özellikle Java'da belli bir aşamaya gelmiş programlama ile uğraşan arkadaşlar için işine yarayacak türden bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Bu konuyla ilgili sorularınız olduğu vakit elimden geldiği kadarıyla da cevaplandırmaya çalışırım. Çok iyi bir anlatıcı olduğumu düşünmüyorum ama zaten buradan da takip ederseniz ekstradan dediğim gibi bir tane kod öğrenseniz ya da size faydası olursa mutlu olurum. Sonuçta bilgi paylaştıkça bence keyif verici bir hal oluyor. Bu konularda da özellikle daha da ilerlemek gerektiğine inananlardanım. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda, diğer derslerde görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.